Teyyar.
Emine ne oldu?
Senin sevdiğin börekten yaptım da onu getirdim. Yolda dedim acıkırsın belki.
Oy ya Emineciğim iyi ettin ama ben de acılanmadım. Yani zahmet etmişsin ver.
Hem dedim belki birlikte gideriz kasabaya. Şöyle dönüş saatine kadar biraz dolaşırız. Ha? Çay bahçesine falan gideriz. Hem biraz alışveriş de vardı.
Emine benim bugün çok işlerim var. Onları halletmem lazım benim. Ya Havva yenge. Da yetti da. Fezaya mı gideceğiz? Darladınız birbirinizi ayrılın. Yarın sarılırsın yarısını da bin arabaya. Emine benim bugün çok acil işlerim var. Canımın içi. Benim gitmem lazım şimdi. Sonra konuşuruz. Haydi.
Teyyar.
He.
Hani kumaşçıda birlikte beğendiğimiz bir elbiselik kumaş vardı ya.
Evet.
Kalmamıştı da o gün, bugün getirteceklerdi.
E ne olmuş?
Onu da alır mısın gelirken?
Anladım ya. Tamam da ben onları hallederim ya. Sen kafanı yorma. Sıkıntı yok bende.
Ne oldu Ali İhsan Efendi? Yolunu mu kaybettin? Köy meydanı şu taraftadır. Burada anırırsan sayılmaz. Hatırlatırım.
Anur Bey'e gelmedim Adalet Hanım. Sizi teknoloji ve insan zekasıyla tanıştırmaya geldim. Sistemimiz tamamdır. Allah'ın izniyle.
Senin ayı oğlu ayu bana mesaj atacak, he mi?
Ayı oğlu ayı sana mesaj atacak ama sen o mesajı açıp okuyabilir musun? Orasını bilemem.
Hakikat mi ka?
Vallahi sabaha kadar çalıştılar, yaptılar bir şeyler. Deneyecekler işte.
Ha, iyi, iyi, çok güzel. Çalıştığını bir görelim de.
Hadi Orhan, takalım şunu.
Bu akşam şanlık var, şanlık eğlence var. Eğlence var, hadi, hadi eğlence var. Çay parasıyla koltuklar da bedava. Orijinal seslendirme.
Sensörlerden biri burada. Biri de burada. Açma kapama düğmesi burada. Orhan, kabloyu bağladın mı? Gel. Geç, geç, geç. Hazır mısınız hanımlar?
Hazırız.
Gülben, sen şimdi ayısın. Affedersin, temsil misal söyledim. Şimdi sen sensörlerin arkasına gideceksin, bekleyeceksin. Ben sana gel diyeceğim, geleceksin. Tamam mı?
Tamam dayı.
Yürü. Geç, git, git, git. Git öte, git öte. Git. Ha, bekle. Hazır mısınız?
Hazır, hazır, haydi.
Hazırız.
Biz de hazır mıyız?
Hazırız.
Yürü. Orhan, çalmadı kablo.
Ben bağladım hepsini.
Hepsini hadi. Ya nasıl bağladın kabloyu Orhan?
Ben hepsini o atölyede nasıl yaptıysak öyle yaptım.
Sistemine başlatma.
Aynını yaptım. Atölyedekinin aynını yaptım.
Ama mesaj gel.
Şu an sınırı geçmiş bulunuyorum. Merak etmeyin. Bahçenize, armudunuza dokunmadım. Bu bir tatbikattır.
Sevgilerimle köyünüzün ayısı Badem. Not! Adalet ablamın ellerinden öperim.
Badem'den de kısa mesaj aldım ya. O gam yemem artık ha.
Ee Adalet, artık benimle iddialaşırken dikkatli olmalısın. Ben ne dedim? Yaparım dedim. Ne oldu? Yaptım.
Yani mühim bir mesele halloldu. Badem gelince Adalet teyzemin haberi olacak. Onun için...
Tamam tamam iyi, çok güzel başardınız, yaptınız iyi.
Birlikte şahane bir ekip olduk. Çek.
Şu kadının afrasına tafrasına bak.
Orhan gel bakalım şu sensörlere bir bak.
Ya resmen dört tarafımı kuşattı kadın ya.
Aman taktın kafaya sen de. Boş ver. Zaten az kaldı, yarın gidiyor. Asabiyetun sana zarar.
Miydi keşke? Şş, Ali İhsan geldi.
Bozmayın. Bozmayın.
Ne alacağım?
Ne o? Anırmamı mı bekliyorsunuz?
Yok.
Yapamayacağımı sandınız. Mamaşlar sizi. Ama yaptım. Hadi bakalım. Anırma sırası sizdedir. Hep birlikte anırın.
Biz iddiaya girmedik ki zaten.
Hadi oradan. Hadi oradan. İşiniz gücünüz çene çalıp dedikodu yapmak. İcat, bilim ve teknoloji düşmanısınız. O okey'e verdiğiniz zamanı teknolojiye verseydiniz, şimdiye çoktan uzayda koloniniz olurdu. Kotollar sizi.
Adam iddiayı kazandı ya.
İddia etmedik mi?
Sen demedin mi ya sen yapamaz diye?
Dedimse dedim, ver cözlüğümü.
Oy dereler oturtsun seni. Yağma yok, vermeyeceğim cozluğunu.
Ben dişlerimi verecektim ama.
Hoş geldin Teyyar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
E, Teyyar kumaş gelmemiş mi?
Ne kumaş?
Yani benim beğendiğim elbiselik kumaş.
He, ne olmuş ona?
Teyyar dedim ya bugün hani uğrayacaktın kasabada kumaşçıya, alıp getirecektin hani.
Kamini ben onu unuttum ya. Bak Allah'ın işini. E niye edelim artık başka zaman. Ben bir üstümü değiş.
Emine! Tezim hadi sağlam oralarda. Kırsana şu sofrayı. Saat kaç oldu ya?
Gitmezsem size zarar verebilir.
Önemli değil Günçiçek, sen bizi düşünme.
Kız doğru söylüyor. Gitmezse bize zarar verebilir. Aferin kız Günçiçek. Delikanlı kızmışsın vallahi, helal sana.
Allah delikanlılığı senden almış, Günçiçek'e vermiş.
Bugün Ayı Badem'in mesajı size de geldi mi?
Al insanın işleri işte. Üşenmemiş, uğraşmış, yapmış hergele. Gene de bravo vallahi.
Çocuk adam çocuk. O inatla yapamayacağı şey yok vallahi. <laughs> Allah'ım yarabbim.
O mesajın alarm işini abim halletti biliyor musun baba? Vallahi acayip anlıyor bu işlerden.
Kim yaptıysa yaptı, beni ilgilendirmez.
Futbolcu gibi değil de oyuna yeni giren oyuncu gibi deparlı deparlı koş bakayım.
Ben gidip yatacağım.
İyi geceler baba.
Ali İhsan da mı başlamış kardeşini, can arkadaşını arkadan vurmaya he?
Ay yok canım. Ya şimdi bu Adalet teyzem bu ayıya takık ya. E, Ali İhsan amcayla da iddialaştılar tabii. Adam da ne yapsın mecburen. Aman be.